Merhabalar, bu videoda iki tane çok önemli husustan bahsedeceğim. Birincisi dolardaki büyük tuzağa detaylarıyla gireceğiz. İkincisi de ikinci el piyasası, araç piyasası ne zaman düzelir, ne zaman orada bir alım fırsatı doğar? Bunlarla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Şimdi dolardaki büyük oyun diyeceğim ama tabii bunu bir kesimin her şeyi dış güçlere bağladığı gibi düşünmeyin. Dış güçler falan değil. Yani bizim maalesef cebimizdeki paraya bile, yaptığımız yatırıma bile karışan bir yönetimimiz söz konusu. Şimdi burada ilk olarak şunu söylemekte fayda var. Şu an dolar uzun süredir, yani yaklaşık 2 aydır veya 3 aydır, tam süresini bilmemekle beraber ki aşağı yukarı bu zaman dilimine denk geliyor. Kontrol halinde. Şaka gibi, dalga geçer gibi günlük belli oranlarda yükseliyor, belli oranlarda düşüyor. 100 milyar dolar bir cari açık söz konusu. Kur korumalı olay ortada, inanılmaz bir döviz ihtiyacımız var. Ve bunun dışında da sürekli kontrol edilen bir dolar. Gerçek rakamının, gerçek değerinin bugün 35 liranın altında olmaması gereken bir dolar. Ama ne hikmetse her gün aynı şekilde durmaya devam ediyor. Şimdi olaya şu açıdan bakmanızı istiyorum. Şimdi biliyorsunuz 28 Mayıs'ta bir seçim oldu ve ondan sonra bıraktılar doları. Doları o güne kadar uzun bir süre tuttular. Bunu da söyleyen kim? Bunu söyleyen bugünkü ekonominin başındaki kişi Mehmet Şimşek. Şimdi o dönemde çok uzun süre 18-19 lira seviyelerinde gitti. Ve buralarda yatırım yapan insanları düşünelim. Buralarda yatırım yapan insanların bir kısmı maalesef bu rakamlar üzerinden dolarlarını bozdurmak zorunda kaldılar. Yani 17,5'a, 18'e, 18,5'a alıp uzun bir süre bu bantta durunca, ki zaten bırakılacağına dair de bir emare yoktu günün sonunda ve bunların hani uzun bir süre yükselmemesinden kaynaklı birçok insan dolarını bozdurdu. Ama seçimden sonra birden 27-28'leri gördü. Yani bunun Türkçesi şu: normalde 27-28'i görecek doları uzun bir süre tuttular. 18 lira, 18,5 lira civarında ve o yatırım yapan kişiler uzun bir süre boyunca bir kuruş getiri sağlayamadılar. Ve günün sonunda da insanlar dolarını elden çıkarmak zorunda kaldı ve seçimin arkasına da %50'ye yakın, %40 dolaylarında bir yükseliş oldu dolarda. Peki o zaman alıp sırf bu ekonomideki bilgisizliklerin sonucunda gelen bu kur tutma olayının sonucunda bu insanların mağdur olmasına sebep olunmuş ve bu mağduriyette, yani mağduriyette payı olan insanların hiçbirine ne bir hesap soruldu ne bir başka bir şey oldu. Ve üstüne de seçim kazanıldı. Şimdi burada inanılmaz derecede bir mağdur insan sayısı söz konusu. Eğer o insanlara, o insanların almış olduğu dolarına müdahale etmemiş olsalardı belki o insanlar %40, %50, %60 değer kazanıp yollarına devam edeceklerdi. Onun için dolardaki büyük oyun dediğim bu. Gene aynı senaryo izleniyor. Bakın dolar patlayacak. Ya bu istedikleri kadar tutsunlar. Şu an bir kişiyi düşünün. Beyin ölümü gerçekleşmiş. Sadece nefes alıyor. Makineye bağlı. Böyle bir durum şu an dolar. Bu şu an uzatıyorlar. Yani patlamasını uzatıyorlar. Günün sonunda patlayacak zaten. Günün sonunda patlayacak. Şimdi buradaki olaya baktığınız zaman gene aynı senaryo. Gene kıpırdamayan bir dolar. Aman bak bu sefer tuzağa düşmeyin. Aldıysanız bir ay, 2 ay, 3 ay önce doları bekleyin. Bekleyin. Seçimin arkasına kadar bekleyin. Çünkü artık maalesef bir şeyler gözümüzün içine sokula sokula yapılıyor. Gene bir seçimi kazanması için gene uygun şartlar oluşturulmaya çalışılıyor. Kur patlatılmıyor. Efendime söyleyeyim. El altından dolarlar satılıyor vesaire vesaire. Büyük ihtimal enflasyonu da düşürmeye başlayacaklar kağıt üzerinde. Ha gene bugün enflasyon açıklandı. TÜİK'le ENAG'ın yıllık enflasyonunda %100 fark var ya. Ya bizim TÜİK'imiz %60'larda ki o TÜİK'in başında olan insanlara ben çok açık söylüyorum, çok açık söylüyorum. O bir dünya için kolaylıklar diliyorum. Çünkü orası çok önemli bir kurum, kuruluş. Ya şu açıdan önemli. Şimdi oradaki sizin çıkardığınız o veriler asgari ücreti belirliyor. Emekli maaşını belirliyor. Memurların maaşını belirliyor. Bu saydığımız üç kesim zaten ülkeyi oluşturuyor.
Ve siz yalan dolan oranlarla ya %3'müş. Ne %3'ü ya? Ne %3'ü ya? Aldığınız bir şeyi bir daha aynı fiyata alamıyorsunuz ya. Siz ne anlatıyorsunuz? %3, yüzde bilmem garip garip oranlar çıkartıyorlar. Nereden çıkartıyorlar? Bu akıl işi değil ya. Akıl işi değil ya. Ya bu gıda enflasyonu bizim ülkemizdeki, bakın açık söylüyorum yani dar gelirli denilen insanların ya çoluğuna çocuğuna bile ya yok diyemeyeceğin şeylere belki şu an insanlar yok demek zorunda kalıyor ya. Çünkü gıda enflasyonu var. Gıdadan ne kadar kısabilirsin ya? Ne kadar kısabilirsin? Ya günde o 8 saat, 10 saat çalış, 11 saat, 12 saat çalış. Çoluğuna çocuğuna da yani istediğini yediremiyorsan o insanların bir psikolojisini düşünün ya biraz. Ya Allah korkusu olsa, bak açık söylüyorum. Allah korkusu olsa bu oranlar düzgün verilir ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? O bir taraf için kendilerine kolaylıklar diliyorum. Çünkü bu kul hakkının şeyidir ya. Yani son noktasıdır artık. Son noktasıdır. Ya sen 70-80 çıkarsan o insanlar ona göre zam alacak. Herkes ona göre zam alacak. Yani asgari ücret diyorsun. Asgari ücretlinin zamına göre zaten özel sektörde diğerlerine zam yapıyor. Ya baktığın zaman herkesi etkiliyor. Yani ülkeyi etkiliyor bu senin verdiğin oranlar. Ya bu senin verdiğin oranların doğru olmadığını sen de biliyorsun ki bir tane TÜİK Başkanı da zaten bu yüzden istifa etti. O kişiyi de tebrik ediyorum ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Ya şu an kim var başında mesela bilmiyoruz. Çünkü sürekli değiştiği için bir şeyler Türkiye'de. Hangi kurumun başında kim var? Bir Mehmet Şimşek'i biliyor ülke. O da çünkü ülkenin en büyük sorunu ekonomi. İşte onun dışında da hani işte Adalet Bakanı'nı işte ara sıra televizyonda görüyoruz. Ben mesela ismini bilmiyorum. İşte Milli Eğitim Bakanı'nı görüyorsunuz. Yani çoğu bakanın ismini bilmiyor şu an insanlar. Çünkü sürekli değişiyor. Sürekli. Yani bir Mehmet Şimşek'i biliyoruz. Bir Hafize Gaye Erkan'ı. Çünkü bütün ülke şu an çocukları bile 8, 10, 11, 12 yaşındaki çocuk bile dolarla ilgileniyor. Öyle bir ülke olduk biz. Sen şimdi yani 8-10 yaşındaki çocuk bile doları konuşurken sen diyorsun ki TL'ye dönüşler başladı misal. Merkez Bankası Başkanımız da bunu diyor. Enteresan. Neye göre TL'ye dönüş, TL'ye geçiş? Ya her şey dolar üzerinde olmuş. Senin o kur korumalı bile dolar üzerineydi ya. Sen nas dedin, faizi vermedin, bilmem ne yapmadın. Kur korumalı da astronomik faizler ödedin. Astronomik farklar ödedin. Ama seçimi kazanman lazımdı. Sen seçimi kazan diye biz döndük o faizleri millet olarak ne güzel paşa paşa ödedik ve dedik ki abi al bir de sen seçimi kazan.
5 ayda 5'e katladı faiz. 8,5'tan 40'a geldi. Neyse, bu mevzu çok uzar. Yani sonuç olarak elinizde dolarınız varsa lütfen tuzağa düşmeyin, acele etmeyin mümkün mertebe. Bozdurmayın. Yani çok acil bir şey vardır. Ona zaten bir şey diyemeyiz. Ama ya gerekirse nakit avans çekin, gerekirse başka bir şekilde bulun. Ama o doları elinizden kaybetmeyin, elinizden çıkarmayın, tuzağa düşmeyin. Benim söylemek istediğim bu. İkincisi, ikinci el piyasası ne zaman düzelir? İkinci el piyasası bu kredi faizleri anlaşılabilir bir noktaya gelmeden düzelmez. Bunun için de ne zaman olur bu? Büyük ihtimal 2024 yılı ikinci el piyasası için kayıp bir yıl olacak. Görünen bu. Şimdi bakıyoruz böyle, işte fiyatlar düştü, onlar düştü, bunlar düştü. Ben her seferinde söylüyorum. Fiyatların bugün düşmesinin bir önemi yok. Gerçekten bir önemi yok. Çünkü elinizde sıcak paranız yoksa hikaye, yani krediyle kredi çekip ya da üstüne biraz daha koyup sizin gidip herhangi bir şey alma şansınız yok. Ya çünkü kredi rakamları o kadar yüksek ki faizleri. Hadi diyelim ki faizi es geçtik. Enflasyonist dönemde çıkarırsınız onu diyelim. Ama aylık ödemede sıkıntı var. Yani aylık ödeme çok yüksek. Yani onun için ikinci el piyasasında 2024 boş bir yıl olarak geçecek. Onu söyleyelim. Faizlerin düşmesi lazım. Faizler peki ne zaman düşer, kredi faizleri? Çok büyük ihtimal bizim Merkez Bankamız seçimden sonra faiz indirmeye başlayacak. Öyle ya da böyle. Zaten onlar faiz indirmeye başlayınca bankaların da tabii ki burada kredi verme olayları da daha da genişleyecek, daha da rahatlayacak. Ha, güzel şeyler olmuyor mu? Oluyor. Maalesef o yani bu kadar kötü enkazdan bir şekilde bir mücadele ediliyor. İşte CDS primlerimiz düşüyor. Yani CDS primi dediğin yabancının senin ülkene yatırım yaparken ki baktığı donelerden birisi. Sen yurt dışı işte uluslararası borçlanmalarda ona göre senin CDS primin yüksekse yüksek faizle borçlanıyorsun. Borçlanma maliyetin artıyor. En önemlisi yani CDS primi dediğinde hani bu aklına gelsin. İkincisi S&P'nin yani derecelendirme kuruluşunun bizim yıllarca işte Moody's, Fitch, S&P bunlara sen kimsin dediğimiz kuruluşlar. Mesela S&P pozitif olarak bir not verdi. Ya bu çok iyi bir şey.
Ve bunun bir adım ilerisini de yapabilirsek, yani durağına getirirse en azından, ki ondan sonra zaten işte yatırım yapılabiliri kollayacak herkes. Şimdi o durağına gelmesi bile, arkasına da yatırım yapılabilire gelmesi bir kere borsayı inanılmaz yükseltir. Yabancı yatırımcı gelir. Gelir yani, artık düşüneceği bir şey yok. Mesela yabancı yatırımcı bugün Almanya'ya yatırım yaparken düşünüyor mu? Düşünmüyor. Fransa'ya düşünüyor mu? Düşünmüyor. Çünkü oralarda bizim ülkemizdeki gariplikler yok. Buna bakıyor yatırımcı ve hani bu şekilde bu S&P'nin de notuyla gerçekten şu an güzel şeyler de oluyor. Yani bundan dolayı da 2024'ün ortası gibi, Nisan-Mayıs gibi kredi faizleri düşebilir. Yani şöyle, bizim Merkez Bankası'nın düşüşleriyle. Ha, tabii o düşme yani şöyle bir şey değil. O 1.20 1.30'ları biraz 2024'te de zor görürüz gibi ama zaten şu an insanlar 2.5'a bile razı gibi bakıldığı zaman. Hani bu 1.20 1.30 uzun iş. Dediğim gibi yani buradan sonuç olarak şunu net bir şekilde söylememiz gerekir. Burada ikinci el piyasası 2024'ün sonuna doğru düzelir gibi duruyor. 2024 ikinci el piyasası için kayıp bir yıl olacağını söyleyebilirim. Ama nakitiniz varsa bakın bu çok farklı bir olay. Nakit kral oğlu kral şu an. Gerçekten kral oğlu kral. Yani şöyle bir şey yok. Hani ben ya işte ben atıyorum bu arabaya 800 milyar verdim, aldım. Ya düşer mi? Bu saatten sonra hiçbir şey düşmez. Ben bunu klasik bir kelime olarak söylemiyorum. Türkiye'de enflasyon düşmeyecek önümüzdeki 10 yıl boyunca. Ne 2026 ne 2028 düşmeyecek. Düşmeyecek. O baz etkisi dediği şey yani gene yükseliyor orada. Baz etkisi dediğinde %10 yükselirken %2 yükselecek. Ama yükselecek, enflasyon devam edecek. Enflasyon devam ettiği için senin araban birden 800 bin liradan aşağı düşmeyecek. Böyle bir şey olmayacak. Onun için nakit şu an kral oğlu kral. Bunu da çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Videomu beğendiysen beğen butonuna tıkla ve kanalıma da abone ol. Çünkü abone olunduğu sürece kanalımızın da büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Burada ekonomi üzerine hem araştırıp hem öğrenip sizlere aktarmaya çalışıyorum. İki taraflı kazan kazan, yani burada kesinlikle bir yatırım tavsiyesi yok. Bu anlattığım şey, yani dolarla ilgili ben dolar alın falan demiyorum ama aldıysanız kaybetmeyin elinizden. Ne yapın ne edin kaybetmeyin. O 28 Mayıs'tan önceki durumlar olmasın lütfen. Çünkü maalesef Çalışıyorsunuz, yıllarca çalışıyorsunuz. Bir birikim yapıyorsunuz. Veya işte günde 10, 11 saat, 12 saat çoluğunuzdan çocuğunuzdan ayrı çalışıyorsunuz. Bir birikim yapıyorsunuz ve o birikimin de boşa gitmesini istemiyorsunuz. Ya çünkü şöyle bir şey var. TL'de duramıyorsunuz ki şu an. Ya TL hala değer kaybediyor. Dolar bütün dünyadaki paralara karşı değer kaybederken tek değer kaybetmediği para neredeyse TL. Şimdi diyorsun ki yani burada kalacağına dolara koyayım, beni işte param erimez, altın alayım o, ama illegal şekilde müdahaleler başlıyor. Müdahaleler yapılıyor. Ve bunun sonunda da işte elindeki parayı bir şekilde aceleden değerini kaybeder, işte yükselmez mantığıyla elden çıkarıyorsun ve emeklerin orada gitmiş oluyor. Onun için kendi emeğinize sahip çıkın. Kimse sahip çıkmaz sizin emeğinize, sizden başka. Sadece emeğinize sahip çıkın. Ne zorluklarla bu birikimleri yapıyorsunuz. Onları bir düşünün. Onlar hep aklınızda olsun. Ona göre de zaten davranırsınız. Videomu beğendiyseniz tekrar söylüyorum. Beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkürler.